Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber T launcher oynayacağız. Tabii ben değil, arkadaşım oynayacak. Şöyle hemen ekranı gösterelim. Açtı. Hemen dibimizde bir
More more.
ağaç.
O ne lan? Ağaç mı? Köy mü? Ağaç mı? Köy mü? Aman neyse boşver. İnşallah YouTube yasak. O ne lan? İlk defa böyle taşların ortasında şey görüyorum.
Köy. Kolay ki görülüyor yani.
Boşver.
Oha, kaç tane at var lan?
Bir, iki, üç, dört, beş. Tuş çarpıyor valla, ben yapmıyorum. Lan bir gidin.
Arkadaşlar elimden kaydı da kamera, o yüzden öyle oldu.
Allah. Neyse boşver. Burada ne kilci, kilci ne? Kilci. Uy, kendimi keserim burada.
Aga be, intihar.
Anladınız.
Ka- arkadaşlar karaktere bakın, karaktere göster bakayım.
Anlayan anladı. Bogi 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 senda.
E'ye bas, E'ye öyle göster. E miydi o tuş?
E zaten
Hayır. Böyle şey yapan vardı ya. Yukarıdan böyle kamerayla bak.
olmuyor işte, ben de yapamıyorum.
He.
F beşe basıyorum. Oha, evin içine ahır döşemiş adam. Adam evi ahıra yap. Oha.
Adam evi ahıra yaptı, ahırı eve mi yaptı?
Abi. <laughs> Ahır evi, evi ahıra. Abi Türkçe mi oldum ben senin amanı.
Oğlum çok kötü. Nasıl oluyor lan? Bek. Oo, hırsız.
Abi içerideysen
Yatak al et.
alırız.
Arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar gerçekten bu videoyu az önce başlatıp gezdim gezdim sonra köyü bulmadım gerçekten. <laughs> Çünkü ben gezmedim ki zaten dibimdeydi. Dibimdeydi şüpheli.
Arkadaşlar bu arada az önce attığımız short videosunu izlemeyi unutmayın.
Allah. İzlemeyen tabii. Aa, ilk sandık. Yes. Bak Berkay. Allah Allah, adamın hesabını bozuyorlar, sonra soruyorlar. Ay kok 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 kok.
Arkadaşlar boş boş geziyor şu an.
Oha lan, o ne? Magma küpü. Magma küpü ne?
Magma magma küpü.
Magma küpü. O ne lan? Yıkık portal. Suyun içinde yıkık portal. Allah Allah. Hani magma blokları var ya.
Hı.
Onları eğer aşağıya koysak, pardon, aşağıdalarken bizi aşağı çekiyorlar ya.
Hı.
Ya yukarıya koysak bizi yukarı mı çekerler?
Evet.
Salla salla. Tamam, deneyeceğim birazdan. Herkes görecek Berkay tam bir yalancı. Net elma çıkacak, zümrüt çıkmayacak. Oha, altın çıktı. Ne çekiyorsun? <laughs>
Ay bu arada öyle bir şey olmaz bence.
Oğlum dört tane altın parçası çıktı.
Bakalım.
Bir şey çıkmadı.
Göster. Belki hemen game mode'a geç. Öyle aldın.
Yes.
Komutlarda göster göster.
Ya bu. Bir lan.
Göster göster. Herkes görecek.
Tövbe tövbe.
Herkes görecek.
Tamam ben gösterdim ya, tekrar gösteririm.
Göster.
Aha da bak more more.
Tamam.
Bir daha göster dersen ben senin. Ne yapıyorsun? A S M R mi?
Lan
Lan şüpheli.
arkadan
Atlı kovalıyor.
bahçeden sesler geliyor lan.
Allah Allah. O Berkay'ın ne çok akıcı lan.
Oğlum yalnız çok akıcı lan. Boş ver.
Üç tane.
Arkadaşlar eve gidince tekrar video açacağım. Onu da kaçırmayın.
Bak bu videoyu eğer. Gel bakalım golem şimdi mi? Ben burada yaparsam vurduğumda bu. Ne bakıyorsun? Şimdi ben buraya bu çıkarsam bu buraya buraya. Boş ver. Zekamı kullanacağım. Ben zekamı yok kurmuyorum. Ha! Vurup kaçacağım. Vurup kaçacağım. Aa kaçırdım. Ananı. Vallahi yanlışlıkla vurdum abi. Ne?
Evet arkadaşlar, videoyu tam tam burada durdurup like atıp abone olmayı unutmayın.
Allah, o ne lan? Bakın şimdi duracak.
Dakika beş hatırlatıyorum, pardon. Dakika beş dedim, pardon dört buçuk.
Bakın bekliyorum sizi. Adam sanki lan yürü git. Ananı.
Bu arada karakter çok iyi arkadaşlar. Aa, golem saldırıyor bak. Arkanı dön, izleyiciler gör. Golem saldırmıyor. Golem saldırmıyor.
Ananı.
Allah.
Bir buçuk blok mesafede durmak istemiyorum şu anda.
Aa, geliyor.
Ananı. Abiniz fake kadar tabii. At kadar hızlı. Lan demirci mi o? Aha da demirci.
Arkadaşlar arkadan bir şey çiğneme sesi geliyorsa karde kardeşim yapıyor.
Aha da demirci. Vallahi. Yok karı. Aha da demirci sandığım evin ben al. Adam sen gelsin lan. Adamsa gelsin lan o demir golem.
Arkamdan sana vuruyormuş.
Salla yürü git. Oh, adam. Adam sen gel lan teke tek. Adam sen teke tek gel.
Vur bakayım ona bir. Hadi.
Onu tutayım. Kaçalım. Hadi Berkay yürü git. Ya Berkay küfür etme diyorum böyle şey yapıyorsun tövbe.
Ee, ananı satayım diyorum.
Hadi. Ama sen ne dedin şimdi? Allah Allah yemezler. Nerede lan? Ha. Şimdi senin işini bitirdim. Bitirdim diyorum. Bekle senin mezarını koymak için gül alacağım. Tövbe tövbe.
Abin zeki tabii. Ya ben zeki değil mi? Gidip oradaki ağacı kırsaydım keşke. Bak şu ellerinin etrafa bak. Şurada boşluk var. Burada da boşluk var. Bekle lan, bir şey merak ettim. Oğlum burada boşluk var lan.
Ee, tekrar yapsana o ekranı bir.
Kolları havada duruyor.
Nasıl yapıyorsun lan? Hangi tuşla yaptın?
C. Bunun antenleri havada olması lazımken yatay duruyor. Açıktı mı? Yiyeceksin mi al? Oha, içinden geçti. İçinden geçti.
Olabilir.
Olamaz. Yersen döverim seni.
Hadi hızlı ol. Birazcık. Köyü hala yağmalamadım bir ya.
Yok yani.
yedi dakika oldu.
Ne yapayım?
Ferit vurmaya çalışıyor.
Ya bir git. Ya yeter bir git. Bana hava hoş, elli saat vururum sana.
Oğlum bunu demir kılıçla bile çok uzun sürede öldürün. Bu da bir dakika boyunca daha devam eder bu böyle.
Demir kılıç mı var yanında? Ya yeter. A S M R arkadaşlar. Demir golem A S M R. Şimdi ben böyle beklersem canı dolar mı?
Hayır.
Oh! Aa, elma yememiş. Beş tane. Uy, uy. Elma yemediğin için elmanı geri aldım. Çok saçma. At kaçmış. At kaç. Atlar kapıyı ne ara açmaya başladı? Abi senin ben... on bir mi? Ben ne yaptım?
Arkadaşlar Minecraft oynamayın çünkü burada tüccarlar kazıkçı.
Tüccar mı? Al abi, Allah senin cezanı. Ay pardon.
Bu arada arkadaşlar adı görüyorsunuz. Bozkurt oğlum. Irkımız, ırkımız çinemedi.